Beyoğlu'nda yaşayan hemşehrilerini her yıl memleketlerinde ziyaret eden Beyoğlu Belediye Başkanı Ahmet Misbah Demircan, bu kez beraberindeki heyetle Erzurum'a adeta bir çıkarma yaptı. Demircan iki günlük ziyarette dört ilçe ve dokuz köy ziyaret etti. Ziyarete Beyoğlu Belediyesi Meclis üyeleri, AK Parti Beyoğlu İlçe Başkanı Rüstem Dindarol, Beyoğlu Erzurumlular Derneği Başkanı Yahya Öztürk ve dernek üyeleri katıldı. Erzurum Havaalanı'nda Beyoğlu'nda oturan Erzurumlular tarafından sevgi seliyle karşılanan Demircan ve heyeti daha sonra şehir merkezinde Mehmetçik Parkı'na geçti. Basın mensuplarıyla kahvaltılı toplantı yapan Demircan, ziyaret amaçlarının Beyoğlu'nda oturan hemşerilerini köylerinde ziyaret etmek olduğunu belirtti.
onuncu yılında belediye başkanlığımı <coughs> sürdürüyorum. Bugüne kadar Beyoğlu'nda işte Kastamonu'su, Sivaslısı, Erzurumlusu, Rizelisi, Trabzonlusu hepsini kendi mekanlarında ziyaret ediyor ve bir anlamda sıla-i rahim yapmış oluyoruz. Şunu fark ediyoruz ki insanımızı evinde ziyaret etmek ayrı bir duygu ama onu köyünde ziyaret etmek bambaşka bir duygu. Ee, onlarla e, kendi memleketlerinde buluşmak, onların köylerinde gidip bulup ziyaret etmek, evlerinde ziyaret etmekten çok daha anlamlı oluyor. Çünkü vatandaşımız memleketini seviyor. Memleketine bağlı ve orada yöneticisini görmekten mutlu oluyor. Bu çerçevede e, yaz aylarını iyi değerlendirelim. Ramazan'dan sonra da Erzurumlu kardeşlerimizle e, kendi köylerinde buluşalım düşüncesiyle bugün Erzurum'a geldik.
Kahvaltı sonrası cuma namazını Erzurum Ulu Camii'nde beraberindeki heyetle kılan Başkan Demircan'ın duraklarından biri de Pasinler'di. Pasinler Belediye Başkanı Ünsal Sertoğlu tarafından karşılanan Demircan, belediye başkanını makamında ziyaret etti. Erzurum gezisinin olmazsa olmazlarından biri de meşhur cağ kebabı ve kadayıf dolmasıydı. Başkan ve beraberindeki heyet ikram edilen cağ kebabı ve kadayıf dolmasını iştahla yedi.
Demircan ilçe merkezinde vatandaşlarla selamlaştıktan sonra Pasinler'in Kavuşturan ve Demirdöven köylerini ziyaret etti. Gezide unutulmaz sürprizlerden biri de Kavuşturan köyünün girişinde yaşandı. Burada Ciritli atlılar tarafından karşılanan Beyoğlu heyeti köylülerin bu geleneksel karşılama törenini ilgiyle izledi.
Nasıl buraya has e, Cenab-ı Allah'ın yarattığı nimetler varsa her toprakta aynı bitki yetişmiyor. Rize'de başka, Erzurum'da başka, İspir'de başka, her yerde başka. İşte insan da hangi toprakta doğduysa o toprakla o insan arasında bir ilişki var. Ben on yıllık siyasi hayatım içerisinde şunu öğrendim ki bir insanı tanımak için memleketini bileceksin ve gidip onun memleketinde göreceksin, tanıyacaksın, anlayacaksın.
Beyoğlu Belediye Başkanı ve heyetini ağırlamaktan dolayı çok mutlu olduklarını söyleyen köylülerse Başkan Demircan'dan bazı acil ihtiyaçları konusunda yardım istedi. Demircan, Beyoğlu Belediyesi'nin imkanları ölçüsünde yardımcı olacağını ifade etti. Erzurum gezisinin önemli duraklarından biri de Aşkale'ydi. İlçe girişinde esnafla kucaklaşan Demircan, Aşkale Belediye Başkanı Ahmet Yaptırmış ve Kaymakam Mustafa Fırat Taşolar'ı da ziyaret etti. Erzurum ziyaretinin ikinci gününde Pazaryolu ilçesine geçen Beyoğlu heyeti, ilçe belediye başkanı Recep Kaplan tarafından karşılandı. Pazaryolu'nun Değirmendere mevkiinde kayısı ağaçları altında misafirlerini ağırlayan Pazaryolu Belediye Başkanı Kaplan, heyetin ziyaretinden son derece memnundu. Beyoğlu heyeti daha sonra Pazaryolu'nun Sadaka ve Cennetpınar köylerini ziyaret etti.
Hazreti Mevlana diyor ki her şey aşkla başlar. Nedir bu? Yaşama aşkı, birlikte olma aşkı, muhabbeti dorukta tutma aşkı, bir sevgiyle başlar. Eğer bir yerde sevgi varsa o sevgiyle birlikte siz bütün bu dünyanın engellerini de aşarsınız. Ama o aşk yoksa, o muhabbet yoksa önündeki hiçbir engeli aşacak takatiniz de olmaz.
Kardeşliğin ve yardımlaşmanın sadece belli sınırlarda yaşanmayacağını gösteren Beyoğlu Belediyesi, Süleyman Bağları köyüne iki su motoru hediye etti. Başkan ve beraberindeki heyet buradaki köylüler tarafından hazırlanan öğle yemeğini yedi.
Müthiş bir misafirperverlikle bizi burada ağırlayan Süleyman Bağı Mahallesi'nin değerli sakinlerine, Erzurumlu kardeşlerimize, dadaşlarımıza sevgiler, saygılar, muhabbetler efendim.
Beyoğlu heyeti daha sonra Kaçkar Dağları'nın yamaçlarında iki bin iki yüz rakımlı Büyükdere Köyü'nü ziyaret etti. Büyükdere Köyü'nden ayrılan Beyoğlu heyetinin son durağı Erzurum'un İspir ilçesiydi. İspir Belediye Başkanı Osman Çakır tarafından ağırlanan Beyoğlu Belediye Başkanı Ahmet Misbah Demircan ve beraberindeki heyetin yolculuğu tamamlandı.
Buranın havası, suyu, yeşilliği harika. Erzurum'da e, çok mert insanlar var. Belki de e, Türkiye'de insanların Erzurum'da hem e, Türk'ü hem Kürdü hem Alevisi hem Sünnisinin birlikte huzur içinde yaşadığını bilmez. Ben de bunlardan biriydim. Ve vatanına, milletine, bayrağına sahip, e, vatanın e, yetiştirdiği değerli evlatların olduğu bir ilden bahsediyoruz. Erzurum'dan bahsediyoruz. Belki de dalaştık burada. Yani bunları farklı kılan burada. Bunu öğrendim. İnsan gelmeden de öğrenmiyor. Uzaktan bakarak anlamıyor. Ve bir şey daha fark ettim. Devletine fedakarlık yapan ama karşılığında bir şey istemeyen e, insanlar. E, böyle de bir duruşları var. E, Erzurum'u burada e, öğrenmiş olduk. E, ve tabii Erzurumlar Beyoğlu'nda da varlar. Bayağı varlar. E, kendilerini seviyoruz. Ama bu arada buraya gelip onları yakından tanımak açıkçası beni mutlu etti ve gururlandırdı.